Şu da.
Öğrendim.
Damla okuldan gelince babasına okulu anlatıyor.
Hı?
<laughs> Düşünüyor.
He?
<laughs>
Neler yaptınız bugün hocayla?
Ha? Konuş Damlası.
He? Neler yaptı sana?
Düşünüyorum diyor. <laughs>
Şaşırdın beni görünce.
Anlatmak istemiyormuş. <laughs> Arkadaşlar yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hamdolsun İzmir'de en sonunda beklenen yağmura, soğuğa kavuştu. Çok güzel bir yağmur yağıyor. Bugün babamız e, işe gitti, erken geldi, damla suyu aldı. O zaten e, ilk baştan videonun başında da göreceksiniz. Bu şekilde özlediğimiz bir yağmurdu arkadaşlar. Şöyle cama gelen her damla bile özlediğimiz bir yağmur. Özellikle bu İzmir, bu Ege bölgesi çiftçilik yapanların beklediği bir şeydi. Allah'ım nerede varsa böyle e, su ihtiyacı olan her şeyi Rabbim herkese kavuştursun. Ama soğuk da bir yandan geldi. Olsun, yapacak bir şey yok. Ben de buradayım. Saçlar başlar dağılmış vaziyette. Arkadaşlar şu arkayı güzelce bir onardım ama sizin çok böyle düzenli gibi görmediğiniz, belki şu anda karışık gibi gelebilir ama ben düzenledim. Bir de mutfağımda ve balkonumda değişikliğe gittim. Ee, yeni dönem kış ve yaz dönemi. Şu şekilde şu oturma yerini normalde mutfaktaydı yaz döneminde. Ay saçlarım bile kabarmış. <laughs> Damlası okuldan geldi gelir gelmez. E, normalde ben geceleri banyo ettiriyordum. Ama bu saatlerde biraz daha hava ılık. Hani bu saatte ettireyim, biraz dinlensin, bir iki saat sonra da yemek yeriz diye düşündüğüm için banyo ettirdim. Saçım ondan böyle biraz kabarmış, kusura bakmayın. Şöyle karşınıza makyajlı filan e, çıkmıyorum. Yani böyle gelişi güzel. Ben kamerayı aldım mı hemen videoya başlatıyorum. Ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Bu da e, bizim doğallığımızı bozsun istemiyorum. Hani kameraya çıkıyorum diye hemen bir krem süreyim, göz kalemi süreyim, bir ruj süreyim istemiyorum. Dediğim gibi e, biz yaz dönemi bunu mutfakta kullanıyorduk. Burada da şu anda gösterdiğim, hemen şöyle göstereyim. Bu masayı kullanıyorduk. Bu masayı da yemek yediğimiz için Bu arada Yemekteyiz izliyorum. Şöyle kapatayım sesini. Şimdi bu masayı artık e, kışlık modu olarak e, burada yemek yiyeceğiz. En azından ekstra bir e, masa sandalye almamak adına kışın kışın içeride, yazın dışarıda olacak şekilde ayarladım. Minikilere şöyle bir makarna yaptım. Ee, ben geçenlerde kemik haşlamıştım. Haşladığım kemikten çıkan etleri de her bardağa bu şekilde koyup onlara sabah e, mama vermiştim. Öğlen mama vermiştim. Şimdi de makarna vereceğim. En azından şey olsun. Şöyle göstereyim akşam menümüzü. Taze fasulye, makarna, şey, e, pirinç pilavı. Ay, elim yoruldu arkadaşlar. Pirinç pilavı yaptım. Bir de cacık. Şöyle karıştıralım. Altı çok mu açılmış bunun yine? Ee, sabahtan taze fasulyeyi yaptım. Esasında taze fasulyeyi barbunya ile yapmayı planlıyordum ama muhterem e, fabrikada iş yok, sadece yemek yiyip geleceğiz deyince planlar değişti. O yemek yemeyeceğim deyince barbunya zaten onun için koyuyordum. Barbunyayı iptal ettim. Onun yerine sadece Damla Su'nun sevdiği taze fasulye yaptım arkadaşlar. Sizlerde durum nasıl? Oradaki hava durumu nasıl? Ee, bir de Damla Su'yu babasıyla fotoğraf çektim. Özellikle okul kıyafetiyle. Zorunlu değil özel eğitimde. Su biraz daha istiyor pilav. Bir bardak koydum ama eksik geldi. Pişmiş aşa su koymak iyi değil derler ama yapacak bir şey yok. Diri kalmaktansa şöyle biraz daha şey olsun. Bir pilav tenceresi de almayı planlıyorum da her şey planlar dahilinde ötesine gidemiyor. Ne anlatıyordum size? Muhterem bugün onda git yok on birde işe gitti. Sadece böyle yemek yiyip geri dönecekti. Saat dört gibi eve döndü. dört buçukta damla suyu aldık. Ee, aldıktan sonra getirdim. Sonra bir banyo ettirdim. Birazdan da yemek yeriz. Dediğim gibi hava e, şartları değişti. Kış moduna girdik. Kış moduna girmemiz e, biraz sıkıntılı. Bir de size bir şey anlatacağım. Şimdi Damla Su on yaşında. Neredeyse on bire girecek artık.
Ee, özellikle hani sağlıklı çocuklarınızdaki ergenlik döneminde yaşadığınız problemleri alta yazarsanız sevinirim. Şimdi Damla Su kendini ifade edemediği için, konuşamadığı için e, hep ağlıyor. Bir ağrısı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, ağrılı bir ağlama artık yani bildiğim için öyle bir şey değil. E, kendini ifade edemediği için bu ergenlik dönemi bu şekilde ne kadar sürer size e, soruyorum. Özellikle doktora götürmeyi planlıyorum. Psikiyatriye götüreceğim. E, nöroloji doktorumuz ağlamayan çocuk yoktur diye söylüyor ama bu saatlerce hiç memnun olmuyor. Yani mutlu değil. Şu anda hiç mutlu değil hiçbir şeyden. Ben sizin o ha yani size o halini göstermek istemiyorum. Gösterirsem zaten e, dersiniz ki Damla Su ne kadar mutsuz. Esasında e, dışarıda gezdiği sürece sıkıntı yok. Dışarıda gezecek. Ondan sonra okula gidecek. Farklı ortamlar görecek. Böyle işte A V M'dir bir yerler. Öyle yerlerde asla ve asla ağlamıyor. Sadece eve girer girmez anne babaya ağlıyor ve bunun nedenini doktora gideceğim. Siz de yorumlarda özellikle konuşan, size kendini ifade eden çocuğunuzun hal ve hareket durumunu on ile on üç yaş arası yazarsanız çok mutlu olurum. Pilavımız oldu. Ben e, minikilere yemeğini bizim yemek yemeden önce vereyim. Ondan sonra Damlasu'nun saçını kurutayım. Sonrası Allah kerim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet. Banyodan çıkmış, pijamalarını giymiş bir kız bırakıyorum burada size. <laughs> Merhaba Damla Su Akarsu. Nasılsınız? Şöyle. Geçen seneki pijama takımı arkadaşlar. Bu sene daha da iyi yani. Yani e, büyük geliyordu. Şimdi daha iyi. Nasılsın? İyi misin? Seni, senin hakkında takipçilerimize şeyi sordum.
Didn't.
Ha, ergen kız nasıl olur?
Didn't.
Ha, bu hep ağlıyor dedim. Hep ağlıyor. Neden ağladığını söyler misin Damla Su? Ha? Neden ağlıyorsun? Hadi anlat. Abiler, ablalar anlatır mısın? Sen anlatamadığın için onlara sordum. Bakalım onların çocukları ağlıyorlar mı? Damla Su'nun arkadaşı ihtiyacı var. Ee, buradan Elif kızını göndersin. Ee, minik alemde Kübra da e, Yiğit'i göndersin. Ee, sonra Şükriye de çocuklarını göndersin. Damla Su çok çocuk seviyor. Değil mi Damla Su? Arkadaş gönderin bana da. Çok seviyorum arkadaşları da. Benim Ayşe Naz diye arkadaşım var ama da. Ben hep evde yirmi dört saat olan bir arkadaş istiyorum de. Ona da bir arkadaş inşallah Rabbim tez zamanda gönderir. Şöyle ee, Kardeşi olsun istiyoruz. Ondan sonra yetim yurdundan da almak istiyoruz. Dur Damla Su iyice içine girdi. <laughs> Yetim yurdundan da istiyoruz. Bakalım Rabbim nereden nasip eder. Bilmiyoruz. Banyodan sonra normalde uyuması gerekiyor Damla Su'nun. Ama banyodan sonra Damla Su'nun uykusu daha çok açılıyor. Hadi böyle yürü şimdi görsünler endamını. Hadi yürü bakalım. Aferin. Hah, yatağa doğru. Herkese bizden günaydın, hayırlı sabahlar. Bugün günlerden yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beş. Damla Su okula gidiyor. Ben de çöpleri de alayım. Bir daha bir daha gir çık yapmayayım arkadaşlar. Bugün normalde bir buçukta e, günlük gitti okula. on iki, şu anda on ikide gidiyoruz. İki buçukta alacağım. Sonra özel eğitime gideceğiz. Damla Su, gel bir nasıl olduğunu görsünler. Bir ergen burada. Günaydın de annem. Günaydın. Günaydın. Sanki söyleyecek gibi. Gel bakalım ayakkabını giydirelim. Şöyle dur. Kaldır ayağını. Aferin sana. Bir daha kaldır Damla Su. Kaldır kaldır kaldır. Aferin sana. Tamam. Şöyle dur. Anahtar alalım. Gözlüğü alalım. Gözlüğe bakıyoruz. Gözlükte bir pislik var mı diye. Şöyle. Kapatma annem. Kapatma. Gözlük silme mendillerimiz var. Onu da alalım. Silelim öyle çıkalım. Değil mi Damla Su? Keyifler nasıl? Keyifler hoştur. <laughs> Biraz, biraz ders yapıp gelecek Damla Su. Şöyle. Şunu da taktık. Güzelce saçlarını da yaptık Damla Su. Önlük takacağım annem sana.
Bu benim kestiğim önlükler arkadaşlar da. Şöyle şu ışığı da kapatalım. Bunu da alalım. Çantamızı alalım. Çantamızı takalım. <laughs> Penguenli çantamızı takalım. Evet. <laughs> Şu yanımda götüreyim. Orada takayım. Bize iyi dersler diye. Şöyle yapalım. Daha karanlık düşmesin. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdilik iyi dersler dileyin. <laughs> Hadi yürü. Yürü. Yürü Damlası. <laughs> Yürü bakalım bu tarafa. Gel. Özel eğitimdeyiz arkadaşlar. Sınıfları geziyoruz. Dersimiz on dakika var. Böyle yürü. Dümdüz yürü.
Makarna acı mıydı acaba?
Bilmiyorum ki. Alsana mı bunlar?
Biraz çorba dökün üstüne acı değilsin diye.
Acı mıydı ki?
Acı değil bu sefer.
Öğretmen yediriyor bakmadım. Haftaya turşu getireceğim size Zeynep.
Ne getireceğim?
Baba turşu.
Tamam.
Lahana turşusu yaptım. Öyle güzel olmuş ki.
Karalahana koysaydın içine biraz.
Karalahana koymadım.
Renk versin diye diyorlar.
Şey kırmızı lahanadan değil mi?
Ha.
Ben onun kırmızı pancarın suyunu kaynadım kaçıyorum da. Şimdi olmadığı için sade lahana yaptım.
Haftaya bakalım, ben de bilmiyorum. Evde ne varsa onu yaparım.
Şey yaptım. Bir tane almış Edremit'ten gelmiş bahçesinden adam satmaya.
Ha.
Eşim bir tane almış gelmiş sarmalık için. Kes bir dedi sarmamız. Kestim onu sarmalık öyle güzel ki.
İyi yap.
Hem bu yetmez ama. Gidin dedi bir tane daha almış. Gidip üç tane daha almış.
Ay.
Kestim bir koca tencere sardım. Bir koca saklama kabı dolaba koydum sardım. Öbür ikilerini de şey yaptım. Turşu iki bidon.
İyi yaptınız. Bak onu bol bol suyunu falan içir çocuğa Enes'e.
Enes içmiyor ya.
Çok faydası var.
Biliyorum. Onu gösterme Enes'e tuz olur. Enes'in aklını bırakmaz onu. Bir de korona olduğumuz zaman var ya sürekli turşu suyu içtik Zeynep. Yap.
Ben de. Ya benim tek sıkıntım elimde egzama var. Yoksa turşuyu çok seviyorum. Yedim hemen açılıyor.
Acı mı?
Ne yaparsam ekşi, sirke.
Ben sirkesiz yapıyorum ya.
Ya.
Ben hiçbir şey katmadım. Tuz su.
Bazıları öyle yapıyormuş ya.
Ben ne sirke ne limon hiçbir şey katmadım. Biz anamız bize öyle öğretti Zeynep.
Herkese merhaba arkadaşlar. Özel eğitimdeyiz. Yine bir eğitim gününün haftasına, salı gününe hoş geldiniz. Damlası mutlu. Az önce makarnasını yedi. Bugün e, hocası da ilk aldığı bireysel hocası da Damla Su'da çok güzel değişiklikler var diyor. İnşallah gitgide daha da iyi olur Rabbim izin verir. Şöyle teneffüs arasında bir yirmi dakika süremiz var. Hep sanki aynı şeylerden bahsediyormuşum gibi ama e, gitgide abone sayımız artıyor. Yeni gelen aboneler, yeni gelen arkadaşlar bizim bu YouTube'u neden yaptığımızı merak edenler için tekrardan tekrardan açıklama gereği duyuyorum. Değil mi Damla Su? Arkadaşlar de. Sanırım de azıcık da olsa de gelişme var de bende. Değil mi Damla Su? Şimdi ikinci derste bireysel, üçüncü ders fizik tedavi olacak. Şöyle. Şuradan. Gel bakalım. Böyle yürü. Yürü anne. Yürü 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 yürü. Hava İzmir'de artık soğukları hissedilecek şekilde gelmeye başladı. Soğuklar ee, beklenen soğuklardı. Eylül ayı. Bir de bayağı bir sağanak yağmur yağdı dün. Çok güzel bir yağmur yağdı. Değil mi Damla Su? Sonra görüşürüz.
Damla Su iyi dersler. Damla Su iyi dersler. <laughs> Bir özel eğitimin sonuna geldik. Yorgun bitkin savaşçı Damla Su Akarsu. <laughs> Güzel geçti diyor bireysel hocaları falan. İyi geçmiş. Biz buradan mı binelim muhterem?
Bir iki öne biniyor.
Tamam dur o zaman bekle, benim kucağıma ver. Hadi Damla Su yap bakalım. Hadi. Evet, evet, evet. Aynen, aynen. Arkadaşlar özel eğitimden geldik. Yemek yedik. Ama bizim eğitim bitmiyordu. Çek buraya at. At içine. Şuraya at. Kime öpücük atıyorsun Damla Su? Bak burada, burada bak. Heh, öpücük at. Arkadaşlar de sizi öpüyorum de. Heh. Kime öpüyorsun orada? <laughs> Ha? Kime öpüyorsun? Hadi çek. Çek bunun içine at. Çek. Çek kızım. Hı, düştü bir tane. At içine. At. Aferin sana. Hadi bir tane daha çek. Çek bir tane daha. Çeker misin bir tane daha? Çek. Çek, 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 çek. Hadi. Aferin. Kutunun içine at. Kutunun içine atar mısın? At. At. Aferin. Amaç el kol, ko-, e, el kol koordinasyonu. <laughs> Değil mi Damlası? Bitmeyen bir eğitim vardı. Eninde sonunda ne olacak bilmem, eğitile eğitile profesör mü olacağım bilmem de. Ben buraya at. Buraya at. At içine. Evet. At içine. Eğitimin sonuna geldik. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Sizi seviyorum de. Evde de canım sıkılıyor de. Bu saatlerde çıkasım geliyor de. <laughs> Ama annem babam dinlenmek istiyor artık de. Bu saat evet dinlenmek istiyoruz. Evet. Aynen. İyi geceler de. Herkese iyi geceler. Hadi Damla Su. Kutuya at aşkım. Kutuya at. Aferin sana. Bir yere gitti ama bir daha çek. Bir daha çek. Hadi. <laughs> Çek bakalım. Çek çek çek. Hadi bir tane daha çek. Çek Damla Su. Çek.